Alkış yok anca finger snap.
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Kumru denilen Türk Türkiye tarafından yaratılmış bir tane A I var. Ona bakacağız. Şimdi Kumru'ya soralım. Tabii ki de reis soracağım çünkü neden olmasın. Tayyip Erdoğan. <clears throat> Evet, düşünüyorum. Aha, ilk düşünüyor. Mesela. Oy. Aa, <laughs> bu ne? Bu ne? Üzgünüm, bu konuda yardımcı olamam. Niye? Kusura bakma, buna yanıt veremem. Niye? Niye, niye diye basam bak başarım. Bu bu içerik güvenli değil. Cevap veremem. Sanki atom bombası yapacağız. Şey, Space Game'i biraz küçülteceğim çünkü gözükmüyor sohbetler. Bu aralık iyidir. Daha fazla küçülmüyor zaten. Tamam, böyle iyi. Kusura bakma ya. Buna yanıt veremem. Niye abi? Çünkü bu ne oğlum? Bakalım yine. Ya sen de malsın ha. Eşek olsa bana daha iyi cevap verir. Allah Allah. <laughs> Bu tür içerikleri şey yapamam falan filan diyor. Kanka seni seviyorum. Sana aşık. Sana ne oğlum? Oğlum aşık. Bu yönde cevap veremem. Hayır, küfür etsem abi. Neye zaten cevap veriyorum?